Bir dakika, bir dakika, bir dakika, tarih yok.
Ne işin var orada? Polis gelsin. Ya belirtine ne işin var?
Hakan çekilin.
Abi geri geriye.
Evet abi, orada iki tane. Yarın kaçta geliyorsun?
Abi bu hangi kanal?
Malından Müslüman olmuşsun da.
Onu kestirmiş.
Kafayı kırdı, kafayı kırdı. Gel, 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 gel. Sollu gel, sollu gel, sollu gel. Sağ yapma gel, sağ yapma gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, sollu gel, gel.
Gel, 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 sağlı gel. Sağlı gel.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Utanacak hiçbir şey yok. Bize helal olsun ki AK Parti'ye C H P'nin tırını taşıttırıyoruz.
Yavaş, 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 yavaş.
Otoparka gidelim, otoparka.
Gel, gel, düz gel, düz gel, gel. Gel, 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 gel.
Abi. He? Herkes otursun. Çök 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 çök.
Arkadaşlar şu an yolu kapatmış durumdasınız.
Biz kapatmadık. Hayır.
Bir dakika, bir dakika süreniz var.
Biz sadece yürüyüş yapıyoruz.
Basın açıklamanızı yapın ve lütfen buradan dağılın. Bir dakikanız var.
Benim evim bu yolun üzerinde, ben buradan yürüyeceğim. Köşkte oturuyorum, ben buradan yürüyeceğim.
Kaldırımdan yürüyebilir miyim? Ben tebligatını yaptım. Bir dakikanız var. Açıklamanızı yapın. Lütfen dağılın buradan.
Biz mi kapattık yolu, biz mi kapattık? Önümüzü şu an yolu biz değil.
İçişleri Bakanlığı'na verilen dilekçeyle kurulmadık, bunu unutmayın. Biz Nene Hatun gibi mücadeleyi seçtik. Hiçbir zaman da yılmayacağız. Nene Hatun gibi ayakta duracağız. sekiz Mayıs'tan beri sizin de bildiğiniz üzere önce Cumhuriyet Halk Partisi bir tane stand açmak istedik. Şu meydana açtık standımızı. Açar açmaz iki dakika sonra polis geldi, zabıta geldi. Beş dakika sonra trafik şube geldi, yedi dakika sonra güvenlik şube geldi. Haklı olduğumuzu anladılar. Dört gün boyunca Şafak operasyonu dahil, beş buçukta dahi buraya geldiler basın arkadaşı. Siz de biliyorsunuz bunu. Bizi buradan kaldıramadılar çünkü haklıydık. Ve biz burada mücadelemize devam ettik. Hiçbir şekilde haklı olduğumuz için kaldıramadılar. Kararımız da vardı. Daha sonra AK Partili belediye geldi bizi kandırarak lütfen standınızı buradan kaldırın. Çünkü biz burada konser düzenleyeceğiz dediler. Biz de safız ya, onlar gibi hin değiliz ya, inandık. Gerçekten kaldırdık standımızı. Üç gün sonra buraya geri döndüğümüzde biz buraya AK Parti'ye şey yaptık, tayin ettik, artık siz burada çalışamazsınız denildi. Öyle mi dedik? Biz de şehirde meydan mı yok? Çok şükür şehir büyük. Biz de başka bir meydana geçtik. Çünkü propaganda özgürlüğü var. Seçimler hakkında kanuna göre sekiz Mayıs'tan sonra propaganda serbesttir. Biz de propagandamızı yapmak için yaya ve araç geçişini engellemediğimiz sürece propaganda serbest. Aynı zamanda Yakutiye Kent Meydanı'nda Bizim propaganda yapacağımıza dair karar var. Engel yok yani. Bu nedenle Yakutiye Kent Meydanı'na gittik. Ama buna rağmen AK Partili Ali Korkut müfterinin iftiralarıyla karşılaştık. Bu iftiralarda kapıyı kırmışız, merdivenleri kırmışız, ağaçları sökmüşüz, taşlara zarar vermişiz iddialarıyla karşılaştık. Dünden beridir. Hepsine cevap verdik çünkü usulsüz hiçbir işlem yapmadık çok şükür. Hatta polis ekiplerimizin yardımıyla girdik içeriye. Bir tane bile ağaca zarar vermedik ki bunu bize söyleyen oradaki beş yüz yirmi ağacı katleden, beş yüz yirmi ağacın katili olan Ali Yakut Korkut, ne, ne bilmiyorum adını, Ali Korkut'tur. Yakutiye Belediye Başkanı ve müfteridir. Tazminat davası açacağım. Daha sonra bugün Oltu'ya gittim. Benim buradan uzaklaşmamı gören hemen zabıta sağ olsun bütün imkanlarıyla, çünkü ala bir emirle geldi ve orada bize müdahale etti. Biz dorseyle standın arasında, tırın arasında girdiğimizde bırakmayacağız dedik. Çünkü hakimlik kararı var. Bu ülkede hiçbir şey hakimlik kararlarının üstünde değildir. Bunu unutmayın. Çünkü Türkiye başında ne yazar biliyor musunuz? Türkiye milleti adına, Türk milleti adına yazar. Bunu unutmayın. Anıtlar Kurulu'nu sadece gidin tespit yapın diye bir tane kararını almışlar.
Verdiği bir tutanak tutanak.
Hakimlik kararının üzerinde görmüşler bunu. Ve geldiler bizi orada müdahale ettiler. Üç tane sivil polis, üç tane takım elbiseli ala ala kişiler geldiler ve vurun bunlara dediler. Bizi copladılar. Bir arkadaşımızı götürdüler ve bu şekilde bizi uzaklaştırarak tırımızın etrafını polisle sardılar. Müdahale edemedik. Yoksa biz kendimizi zincirler ve yine dostlarla oradan kaldırmazdık. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tane bile bayrağı yok bu şehirde. Bir tane bile bayrağı tahammül edemediniz. Niye biliyor musunuz? Çok güçlüyüz çünkü. İnsanlar görsün istemiyorsunuz. Buna rağmen kimden emir aldınız diyoruz. Yazılı emir nereden geldi diyoruz. altı yüz elli yedi ile çalışan, bu kanuna tabi olarak çalışan memurlar keyfi bir şekilde çıkmış gelmişler. Yazılı emir gösteremediler. Vali aradım, telefona çıkmadı. Belediye başkanını aradım, telefona çıkmadı. Müfteriyi aramaya gerek yok zaten. Zorla cebren Cumhuriyet Halk Partisi'nin standını götürdüler. Ama şunu bilin ki hukuksuz götürdüler. Ve yarın savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Ve bu halkı da arkama alıp onu yedi Emin deposundan alacağım. Ve hepinizin gözüne sokacağım. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Çünkü ben Nene Hatun'un torunuyum, tamam mı? Mücadeleme devam edeceğim ve hiçbir şekilde haklı çıkamayacaksınız. sekiz Haziran'da da hepinizle görüşeceğim. Millet alkışlıyoruz.
Şey bu kadar sahipsiz değil.
Aynen.
Şey sahipsiz değil arkadaşlar.
Sloganımız sahipli memleket.
Sahipli memleket.
Sahipli memleket, unutmayın bunu.
Biz sahip çıkıyoruz Erzurum'a. Bak herkes polisi görünce kaçıyor. Korkmayın, biz geliyoruz ve sizin her zaman önünüzde yürüyeceğiz.
Siz de bize sığınacaksınız.
Erzurum bize sahip çıkın.
Unutmayın bunu. Unutmayın bunu. O vali de bize sığınacak. Evim orada.
Gonca Hanım, Gonca Hanım.